Audio Jungle.
Türkiye'de daha önceden yapılan bir çalışma değil.
Kurumlarımızın yapılan evet, kurumlarımızın şey yapması lazım. Yeni işte inşaat olsun, hizmetler olsun mutlaka iş güvenliğini, iş sağlığını ve engelli parkurlarını en iyi şekilde oluşturması lazım. İşte belediyelerimize önemli görevler düşüyor.
Toplumumuza.
Toplumumuza,
Aslında toplum olarak
Yani
halkımıza, toplumumuza yani.
hepimizin tabii bilinçlenmesi gerekiyor.
Duyarlı olmak gerekiyor, bilinçlenmemiz gerekiyor.
Tabii.
şimdi tabii belediyelerimiz yapıyor dediğiniz gibi, gidiyor araç bırakıyor, engel bırakıyor, engel koyuyor.
Getirip onun önüne park edersen yapılmasının bir anlamı olmuyor.
Evet.
İşleri zorlaştırıyorlar böylece.
O rampayı arabaya çıkartmak için kullanıyorlar. Kaldırım arabaya çıkartmak için o rampaları kullanıyorlar.
Tabii. Doğru söylüyorsunuz. İnşallah insanlar bilinçlenir kısa zamanda.
Evet, inşallah.
Bizim Ulaştırma Müdürümüz de zabıtamızın, trafik müdürümüzün
Vali Bey'im, Vali Bey'im, engellerimizin sıkıntıları çok.
Hadi
ceza yazmasından çok.
trafik müdürümüzü de yürütelim.
O da önemli başkanım.
Zabıta amirimizi de yürütelim onlar.
Caydırıcılık da önemli yani. Şimdi ceza yazılırsa biraz daha insanlar şey diyor.
<laughs>
Şimdi cezalar da arttı bayağı yükseldi.
Tabii.
İnşallah bu caydırıcılık da onları caydıracak diye.
Evet.
Karanlık olacak. Şu anda zifiri karanlık mı? Verin şu de.
Ha, görüyorum ha, merdivenleri görüyorum ha.
Evet.
Ha.
Verdin. Hadi yo neyi görüyorsun?
Ne bu? Ne bu?
Bastonla yürü bakayım. Hadi bak. Hı. Hadi bakalım. Yavaş yürü yalnız. Acele etme. Hı. Hadi bakalım.
Yavaş.
Yavaş. Ayaklarını. Yavaş.
Başkanım şöyle gelin de şey olmaz.
Orayı gördük mü? Dur.
Ha oğlum.
<laughs> Altından görüyor mu?
Yok görüyorum.
<laughs> Hile yapmış gazeteci.
Başkanım.
He.
Cezalısın. Ulan başkanım.
Kafam deme.
Azıcık kafanı değil ha. Hadi bakalım.
Biz vurduk vallahi kafayı. Kafam yok değil mi? Yok yok.
Hadi bakalım.
Ha, aşağı şeymiş bu, uçurum mu?
Hı, hadi bakalım.
Allah'ım söyle.
Hadi.
Ama da yarın büroya gelme.
Gelmiyor mu? Ha baksana müdahale ediyorlar bana.
Yarın büroya gelme. Tamam mı? Bana müdahale ediyorlar.
Hiç elleme, kendine yapacak. Birazcık bunun içinde de olsun. Hadi bakalım.
Vay oğlum Allah nereymiş lan? Seçim gibi değilmiş bu lan.
Hadi bakalım hadi. Hayat böyle bir şey.
Adına sizi engelli parkımızda yürüttük.
Evet Sayın Başkan.
Neler hissettiniz, bize anlatabilir misiniz?
Valla tek kelimeyle zor. Yani bu türle yaşamak zor.
Evet. Evet.
Engelli abilerimiz, kardeşlerimiz gerçekten büyük mücadele veriyorlar.
Evet.
Ondan dolayı ben onlara Allah yardımcısı olsun diyorum. Başka şey diyorum.
Evet, bundan sonraki yapacağınız yayınlarda engelli kardeşlerimizi düşünerek yayınlar yapacak mısınız?
Ben aynı öyle yapacağım. Bir yandan gözümü kapatacağım röportaj yaparken.
Tamam. Söz veriyor musun?
Söz söz.
<laughs> Peki. Biz de...
Evet.
Efendim? O var zaten de şimdi görme engellilerin durumunu gösterdik daha çok ağırlıkta.
Evet. Evet. Doğru.
İnşallah bundan sonra akıllı olacaksın. <laughs> Engellilerle ilgili güzel haberler yapacaksın.
Ayağa basmayacağım.
Kimsenin ayağına basmayacaksın.
Tamam Sayın Başkanım, söz.
Tamam. <laughs> Peki. Ha sen arabaya niye geç kaldınız kardeşim? Siz nasıl buradasınız? Geç kaldınız.
Şöyle biraz daha geriye
Ha, geri geri yanaşın. Gelin gelin.
Allah kolaylık versin. Hadi.
Biz diyeceklerin hepsini sen dedin.
Evet, başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. İbrahim Bey bu işin zorluğunu gördü. Bundan sonra sizin adınıza o tavsiyelerde bulunacak.
Ne?
Hadi bakalım.
O nerede, ben de onu...
<laughs>
<laughs> Gizem Hanım, proje hakkında bize genel bilgi verir misiniz? Biraz önce uygulama yaptık, gördük.
Hı hı, tabii ki.
Efendim neler diyeceğiz?
Projemizi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı finanse ediyor. Kırıkkale Valiliği koordinasyonunda yapıyoruz Kırıkkale Belediyesi olarak. Görme Engelliler Derneği ve Kırıkkale Üniversitesi bizim ortaklarımız. Amacımız burada engellilerimizin günlük hayatta yaşadığı sıkıntıları sağlıklı insanlara fark ettirebilmek, onların günlük hayatta daha böyle rahat edebilmeleri, sokağa çıkabilmeleri ya da bir yerden bir yere giderken sıkıntı yaşadıklarında insanların onları anlayabilmelerini hedefledik. Buna göre de hem belediyemizin, valiliğimizin, insanlarımızın önlem alması, yapıları bu şekilde yapılandırması gibi amaçlar hedefledik. İnsanlarımıza da bunu hani fark ettirmeyi amaçladık ki onlar da duyarlı olup hep yardımcı olsunlar. Bu şekilde projeler gelişsin ve yaygınlaşsın.
Bu örnek mi yoksa Türkiye genelde ilk mi burası?
Bir ilk. Evet, Türkiye genelinde ilk. Daha önce yapılanlar var ama bu şekilde yapılmamış. Biz daha şeyler kattık.
Daha basit, yani yapılanlar daha basit.
Böyle genişlesin istedik, evet.
Yani insanlar
Duyurulmamış ya da böyle
Uygulamalı olarak.
uygulama olarak yapılmış.
daha küçük uygulamalar yapılmış. Bu şekilde bakanlığın finanse ettiği ilk proje parkur şeklinde.
Hemen dönüyorum. Evet Sayın Başkan, siz ne?
Bu projenin fikir sahibi, ben Kırıkkale Görme Engelliler Dernek Başkanıyım, Adnan Çelik ismim. Projenin fikir sahibi biziz.
Evet.
Fikir bizden çıktı. Belediyemizle beraber uygulayabileceğimizi düşündük ve proje haline geldi ve parkurumuzu açtık, uygulamaya geçirdik.
Proje haline geldi. Evet. Evet, hemen teşekkür ediyoruz.
İnşallah amacımıza ulaşacağız.
Evet Sayın Başkan, ne diyoruz?
Sağlıklı insanlarımızın gelip burada farkındalık edinmesini istiyoruz. Ki biz sağlıklı insanlar gerçekten bunları görmeden de Engellilerimizin sorunlarının farkında olmadığımızı anlıyoruz.
Peki bu proje burada kaç gün duracak? Bir ay demiştiniz, ben öyle duydum.
Projemiz burada, Kırıkkale genelinde bir ay sürecek ama meydanda bir hafta açık. Gezmek isteyenler, okullarımızı davet edeceğiz, okullarımızı gezdireceğiz.
Uygulama var.
Uygulamalı olarak yerinde görmesini istiyoruz. Özellikle çocuklarımız bu konuda daha duyarlı olsun istiyoruz. Arkadaşlarına karşı, çevrelerine karşı. Okullarımızdan başlayarak mahallelerimizde yaygınlaştıracağız ve bir aylık bir programdan sonra programımızı sonlandıracağız.
Ama zor. Ben biraz onu uyguladım, zor.
Evet, size eşlik ettim. Bayağı da ter kan içinde kaldınız yani.
Yani siz bir yanınıza bir refakatçiyle bu zorluğu zor aştınız. Düşünün bizim halimizi.
Evet.
Yani bizim halimizi düşünün. Biz trafikte, hayat, sosyal hayatta devamlı böyleyiz yani. Bireysel olarak her zaman biz mücadele ediyoruz bunlarla işte.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür